Şu anda yaklaşık 1,5 metre uzunluğunda, 2 metre genişliğinde, kollarını görüyorsunuz böyle. Devasa bir su kaplumbağası. Ender görülen bir şey.
Kabuk bayağı sert bir kabuk. 2 metre var. 2 metreden aşağı değil, evet. Bayağı sert bir kabuk bu.
İnceleme, araştırma yaptık. Esasında bu tür Akdeniz için yerli bir tür. Yani bizim de en uzun kıyı ve kıta sahanlığına sahip Akdeniz'in ülkesi olarak bir kenara koyarsak bunu, esas itibariyle bu tür Akdeniz için yerli bir tür. Yani göçmen ama Akdeniz'de görülebilen bir tür. Bu konuda çalışma yapan arkadaşlarımız var, bilim insanları var. Bu türün Türkiye'deki bulunuşuyla ilgili yaptıkları yayında tabii 1985'e dayanıyor. Yani ilk defa 1985'te Antalya'da ölü olarak bir birey bulunmuş. Tabii öncesini bilmiyoruz. Öncesiyle ilgili bir bilgi yok ama muhtemeldir ki bu tür Akdeniz'de var olan türlerden bir tanesi. Dolayısıyla bizim kıyılarımızda görülmesi bana çok şaşırtıcı gelmiyor. Dolayısıyla nadir görülen Türkiye için bir tür. Şaşırtıcı olan Marmara'ya ve oradan da Karadeniz'e geçmesi. Deniz kaplumbağasını göreceğiz, görmüşüz. 85'ten beri kayıtlar var. Yaklaşık 10-14 arası bir kayıt var. Kayıt altına alınmış. Öncesini tabii bilmiyoruz. Burada şaşırtıcı olan, yani dikkat çekici nokta kuzeye doğru yayılması. İşte buna da hani sıcaklık, deniz suyunun tuzluluğunun ve sıcaklığının değişiyor olması Akdeniz, Ege Denizi. Akabinde bir de tabii bu türün ana besini deniz anaları. Tabii deniz anaları da denizlerdeki kirliliğin en önemli belirteçlerinden bir tanesi. Dolayısıyla böyle bir sürünün peşine takılmış olup da gelebilir. Çünkü malum müsilaj meselesi, Marmara'nın kirlilik anlamında bir trend paralelinde yükseliyor olması kirliliğinin deniz anası varlığını, sürülerini artırmakta. Bu da besinini takip ede ede Marmara Denizi'ne gelmiştir diye düşünüyorum. Tek başına sıcaklık artışı, tuzluluğun değişmesi başına bir etken değil ama bence daha ziyade bu birey 2024'te İstanbul Boğazı'nda görülenin büyük ihtimalle Karasu'da sahile ölü olarak vuran birey olduğunu düşünüyorum, tahmin ediyorum. Karadeniz'de ilk kayıt. Yani Karadeniz'de daha önce bu türün kaydı yok. Bundan sonra olasılıklar arasında mı? Evet, İleride nadir de olsa, çok uzun da sürse arası yine böyle ya balıkçıların ağına takılmış olarak ya da işte kıyıya ölü olarak vurmuş bu türü görme ihtimalimiz var diye düşünüyorum. Ölüm sebebini çok merak ediyorum ben. Bu türün ana besini, en sevdiği, lezzetli olarak yediği deniz anaları. Şimdi Karadeniz kıyıları, malum Marmara Denizi yani gerçekten sos veriyor, alarm veriyor. Poşetleri deniz anası niyetine saldırıp yiyebiliyorlar. Biyolojik olarak, ekolojik olarak Karadeniz'in tuzluluğuna ve sıcaklığının düşük olmasına dayanamadı da mı öldü? Yoksa ki 30 yıl yaklaşık yaşıyorlar. Ömrü bittiği için mi öldü? Yoksa böyle bir nedenden dolayı mı öldü? Merak ediyorum. Türkiye, Afrika, Asya, Avrupa kıtalarının kesişim noktası. Akdeniz, kıtalar bir aradayken var olan Tetis Denizi'nin kalıntısı. O yüzden Akdeniz çok kıymetli bir deniz. Hem konum olarak hem en eski denizin kalıntısı dolayısıyla örneklerini de barındırıyor anlamında çok kıymetli. Bir de üç farklı kıtanın ve üç fitocoğrafik bölgenin kesişim noktasındayız. Dolayısıyla denizlerle de okyanuslarla da İstanbul Boğazı, Çanakkale Boğazı, Süveyş Kanalı, Cebeli Tarık Boğazı bağlantı halindeyiz. Gerek deniz anlamında gerek kara olarak da yine bağlantı olmaması hasebiyle Türkiye rastlantısal türleri çok sık gördüğümüz bir ülke. Ve şöyle bunu niye söylüyorum? Bu türün deri sırtlı deniz kaplumbağasının artık yani Türkiye'nin nadir görülen göçmen Akdeniz'e özgü bir tür olarak kabul edilmesi gerekir diye söylüyorum. Çünkü rastlantısal farklı bir şey. 85'ten beri bir kayıt var, bir gözlem var. Bazı yıllar 3-4 defa kaydedilmiş. Ki bu alanda çalışan arkadaşlarımız bu haberle birlikte zaten bu konuya daha çok eğileceklerdir. Ama işte Muğla'dan yukarısı da görülmesi bilimsel anlamda bir önemli değer taşıyor.